Ve yıllardır en istediğim konuk geldi. Bartu Küçükçağlayan.
Bu yalanı e, hak ettiğim için teşekkür ederim <laughs> sana.
Hiç yalan değil. Şöyle söyleyeyim sana, ta hangisiydi? Yalan Dünya mıydı?
Yalan Dünya zaman sen beni çağırmıştın. Evet, ben de o zaman hiçbir yere gitmiyordum.
Hiçbir, işte kaç sene oldu?
Ne gerek var?
İşte ya. <laughs>
Evet. <laughs> Ne ya, bize ne?
O zamandan beri mücbir sebeplerde böyle çok bir sürü yayınlar yaptık.
Bize ne? Evet. Samimi olduk diyebilir miyiz seninle?
Benim sana, evet samimi olduk. Benim sana minik bir hediyem var.
Aa, içinde GOAT yazıyor.
Evet, onun için
Bildiğiniz gibi Greatest of All Time. Ya da keçi demek.
sana onun, ya yok, Greatest of All Times'ı sana yakışacağını bildiğim için.
All time. Okay. Teşekkür ederim. Ee, buraya gelirken sana sekiz yüz elli yedi liraya kurabiye aldım.
Hani sekiz yüz kırk yedi idi?
Karşılığında sekiz yüz kırk yedi liraya <laughs> karşılığında da bu şapkayı e, almış oluyorum. Teşekkür ederim Saba.
<laughs> Kardeşim yapıyor. Baktım.
Aa, gerçekten mi?
Evet.
Aa, o zaman bu bir işbirliğidir ya, reklamdır bu. Hashtag e, GOAT.
<laughs> Artık artık teşekkür edersin Eda'ya Instagram'da.
Te- Çok teşekkür ederim.
Yok şey bak, ay dedim Bartu'ya dedim hediye edeceğim o Goat'u.
E, çok teşekkür ederim.
Goat'u bildiğim için.
Çok naziksin. Çok da güzel.
Onun için.
Çok, takarım ben.
İyi misin? Güle güle kullan, şans getirsin. Her şey yolunda mı? Bu arada üredin müredin.
Her şey üredim.
Evet.
Evet. E, iki buçuk yaşında bir kızım var.
Mevsim.
Mevsim. Kaç, kızım tarafından kaçırılmış durumdayım. E, aklım yani ka- kaçırıldım.
Ha, aklını.
Evet.
Zaten çok yerinde miydi?
Aklım mı?
Ha.
Evet.
<laughs> Ha, fazla zekisin de ama zaten tatlı.
Çok fazla zeki olduğumu mu düşünüyorsun?
Evet, tatlı bir kaçıklı.
Çok teşekkür ederim ya Saba.
Evet.
Sağ ol. İyi ki geldim.
Gerçi.
Kızım benden daha zeki bence ya. Bilmiyorum. Ee, onu bir, bir de yazın daha hızlı büyüyor çocuklar. Bir de böyle havuz peşinden koş, deniz oraya git falan böyle. Bugün de oradaydım, birazcık yorgunum.
Yazın niye sudan mı daha çabuk büyüyorlar?
Bence öyle ya. Yazın daha hızlı büyüyor, bilmiyorum. Ya da böyle daha çok interaksiyona giriyor.
Ama
Daha fazla insandan daha fazla şey öğreniyor. Daha çok çocuk görüyor gibi gözlemledim bu iki buçuk senelik maceramda, babalık maceramda.
ha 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 ha. İki buçuk yaşında mı?
Evet.
Pandemi çocuğu değil mi?
Pandemiden sonrası tam tam tarihi bir sorayım istiyorsan.
Bitişine yakınsa. Yok canım, o kadar değil.
<laughs> Her şey.
Sanki bana bir an öyleymiş gibi geldi.
Pandemi sonrası, son, pandemi bitti yani ala, böyle tam arası gibiydi pandeminin.
Sanki o...
Yani artık dışarı çıkabiliyorduk, maske takmak zorunda değildik filan.
Ha.
Evet.
O kadar hayatımızı kurtardınız ki gerçekten mücbir sebeplerle.
Mücbir sebepler.
Yoksa hani hepimizin öleceğini zannettiğimiz günlerde sayenizde kahkahalarla gecenin bir yarısında gülüyorduk.
Evet. Evet.
Ha, hepinize bir, herkes adına bence bir teşekkür borçluyum.
Herhalde
Teşekkür ederiz.
rica ederim Saba. Herhalde hiçbir erkek e, benim kadar seni gecenin bir saati yatak odandan çıkartmamıştır.
Evet.
<laughs>
Tam yatakta ya gerçekten.
Gecenin birinde senin o yatak odandan böyle çıkıp salona doğru hızlı yürüyüşün ve koridorda eee, <laughs>
Pejm, o der İrem Derici katılıyor ama pür makyaj, fönlü, bakımlı. Ben yataktan kalkıp pe- eyvah inşallah basmaz dedim.
evet. Yüz bin kişinin karşısına seni zart diye atıp böyle yatak odandan bir anda çıkartıp sana saçma sapan sorular sorduğum.
Ama çok güzeldi soruların.
Evet, çok eğlendik. Bir evet sen ama sen çok iyi bir e, konuksun.
Gerçekten çok iyi.
Evet, hiçbir zaman yani bir entertainer olarak e, a- aradığım zaman boş bir şey çıkmayacağını bilerek emin olarak aradığım biriydin.
Teşekkür ederim. Bu
O zamanlar evet.
Thank you. Thank